Saçım yine her zamanki gibi harika. Bir de arkadaşlar bana artık bu boyda bardaklar yetmiyor. Ben şimdi size yeni bardağımı göstereceğim. Yeni bardağım kuşlu bardak. Bu gerçek Sigma ve Giga Chat'lerin kullandığı bardaktan. Normal 3 tane içme su bardağına eşit büyüklükte. Evet görüyorsunuz zaten kafamın yanında falan. Bir tadım testi yapalım. Güzel. Bugün Garten of Banban adında bir oyun serisine başlıyoruz. Bu ilk bölüm olacak. Oyunun hikayesini tam olarak bilmiyorum ama az çok araştırdığım kadarıyla Poppy Playtime'a benziyormuş hikaye olarak falan. Yani ortak bir şey işte. Yıllar sonra bu oyuncak fabrikasına mı bir yerine gidiyoruz, orada bir şeyler yapıyoruz, sonra başımıza bir şeyler geliyor işte. Neyse. Ben içiyorum, sen beğeniyorsun, başlıyoruz. Menüsü böyle bir şey. Müzik Minecraft'ı anımsatıyor. Şu an bir şeyler oluyor. Bu ne? Yüklenme ekranı mı bu? Evet, bazı çocuklar kayboldu falan filan diyor arkadaşlar. Ben çok hikayeye bakmayacağım ya. Ben ilgilenmiyorum öyle şeylerle. Direkt ben fabrikaya giriş yapacağım. Evet, WASD ile falan hareket ediyorsun diyor. Bana anladık. Burada çalışan herkes yok şu anda. E ile objeleri alabilirsin diyor. Tamam, E ile bir şeyler aldım. Bir şeyler mi takıyorum? Ne yapıyorum? Ha, Shift'te de hızlı koşabilirsin diyor. Hızlı koşabiliyorsak kesin bunlar beni kovalayacak. Bunların hepsi canavarlarımız, görüyorsunuz. En sevdiğim canavar aralarından bu oldu. Gerçekten muhteşem bir ahtapota benziyor. E ile açıyorum burayı ama ondan önce buralar açılıyor. Ha, ara tarafları görebiliyorum bak. Orada sanki oyuncak var gibi, sanki bir şey var gibiydi orada. Sebze yemek ve meyve yemek beni daha güçlü yapacak. Kesinlikle. Burada bebekler yemek yiyorlardı herhalde. Açıyorum. Açtım. Bir yer açılıyor. Burası açıldı. Burada bir drone var. Tamam. Burada güç yeri var. Şunu alacağız. Buraya mı girmem gerekiyor? İki tane bateri falan istiyormuş. Sevgili mami mami bir şeyler diyor. Ya ben okumayacağım. Ne okuyacağım senin şeylerini ya. Gezelim şöyle bir şuraları. Ha, bu bir. Bir tane daha lazım. Ha, burada. Şimdi biz bunu şarj ettik. Pillerini doldurduk. Drone çalışıyor. Ne kadar güzel hareket ediyor. Gel bakayım bir. Hop, içimden geçti drone. Ban ban. Ha, bu şekilde istediğim yere götürtebiliyorum. Bas bakayım bir ona. Ona ben zıplayıp elimle de basardım yani. Böyle bir şey için drone'a ihtiyacım yoktu. Ama teşekkür ederiz yine de. Burası neden hala açılmıyor? Bir de şuraya bas. Aha, açtık. Gel buraya. Buraya gel. Burada bir kuş. Kuş nereye gittin? Gel buraya. Drone. Sen şu içeriye bir git bakayım bir. Gel gel buraya gel. Ne oluyor lan? Drone gelir misin buraya? Drone. Şu kuştu. Şerefsiz kuş. Daha demin öyle bakıyordun bana, hayırdır? 6 tane yumurta istiyor. Acıkmış bu. Tamam, 6 tane yumurta aramaya başlayalım. Burada bir tane var. Hah, afiyet olsun. O ses ne lan? Tamam, bir tane yumurta verdi. Aha, burada var bir tane.
Ya her yumurta yediğinde neden böyle ses çıkarıyorsun? Gel üçüncü yumurtanı da vereyim ağzına. Al bakayım. Çok güzel, afiyet olsun omega 3. Buradan kayabiliyor muyuz? Keşke kayabilseydik. Şuralarda da bir yerlerde de kesin bir yumurta vardır. Bu ne lan? Bir şeye bastım arkadaşlar. 4 oldu. Aha burada var bir tane. Aha bir tane kaldı. Bunu da koyduktan sonra bir tane kalacak. Ben bir şu drone'u alayım arkadaşlar. Deminden beri yok ya. Gel şuraya bir. Ya şuraya bir gelsene. Biz seninle niye anlaşamıyoruz ya? Sen nasıl bir drone'sun ya? Ha gel bakayım şuraya bir. Geri zekalı! Oraya değil buraya gideceksin. Ya sen nasıl bir drone'sun ya? Nefret ettim senden şu anda. Dur. Vur oraya. Aferin geri zekalı drone. Şimdi şöyle dümdüz git bakayım. Ya uğraştığım şeye bak ya. Drone'u 2 saattir buraya sokmaya çalışıyorum. Ha git şimdi şuna bas. Tek yapacağın şuna basmak. Oh be. Ne açtık bilmiyorum. Bir şey mi oldu? Ne oldu? Aa evet. Ona basınca yumurta geldi. Tamam. Son şeyi de verelim. Yumurtayı da verelim ve şu tavuktan kurtulalım. Canlanmıyorsun değil mi? Sen bir şey yapmıyorsun. Şuna dokun şimdi. Şuna dokunur musun? Ha burada cam mı var? Burada cam varmış. Ha, buna ben mi basacağım? E ben de basabiliyorum da buna niye basamıyorum? Sen bir gelsene şöyle. Şuraya gel. Camı kırdı. Oğlum sen ne değişik bir drone'sun ya. Tamam bas hadi şuna. Hadi geliyor. Hop. Temiz. Bir kapı açtı bize. Bu ne? Çekiç. Kuş ne oldu lan? Ha? Sarı karta bas diyor. Şuna basalım bir. Bastık. Koltuk iniyor. Tamam insin. Oturacağız mı buna? Ne yapacağız? Ha tamam. Tamam şuna bastım geri gidiyorum. Vallahi orada bir sürü bir ışıklar mışıklar bir şeyler var ama hadi bakalım. Drone buraya gel. Neredesin? Drone oraya gitti ya neyse. Dur ne oluyor lan? Ha. Neredesin? Tamam şimdi buraya ışınladım seni. Bununla geri gidebiliyoruz. Geri dönmemiz sağlıyor. Bu bir şey gibi. Otobüs gibi arkadaşlar. Buradan oraya falan yönlendiriyor bizi işte. Bas hepsini aktifleştir. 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 Yeah. Hangisi benim rengim? Hepsi senin rengin. Bu ne? Burada bir şey var. Aradan alamıyor mu lan şunu? Oğlum şu aradan kolunu uzatsan alacaksın şunu. Bunun rengi yeşildi. Şunun rengi mordu. Bunun rengi, şunun rengi kırmızıydı. Bunun rengi turuncuydu, aklımda kalmış bak. Bunu sevmiştim ben zaten. Şimdi iki tane renk kaldı. İki tane renkten de sallamasyon bir şeyler yapacağız. Bunu mavi yapalım. Bunu da başka bir renk yapalım. İlla tutacak yani. Kaçma gibi bir şansı yok. Evet yaptık. Turuncu kartı aldık. Ne oluyor lan? Otobüs! Otobüs dursana! Gidemiyorum. Niye oraya gidemiyorum ben? Aa! Kuş! Ne bakıyorsun lan bana? Kuş geliyor lan buraya! Bana saldırıyor mu bu kuş? Uzak dur benden. Git saldır ona, kuşa saldır.
Bir şey diyeceğim. Saldırır, öldüreceğim mi beni? Git şuna bir vursana drone. Şu kuşa bir vur. Vur kafasını arkadan. Hop! Hadi be, kovala şu kuşu. Saldırmasın bana. Şuna bas, şuna bas, şuna bas. Tamam, poposundan ittirme yanıma, şuna. Şuna vur, şuna vur, şuna vur. Çok tehlikeli bir şeye benziyor bu lan. Aa! Aa! U ne lan? U ne? Kuşa öleceğime yere atlarım dedim. Mantıklı da bir şey yaptım. O hemen gelirken buraya basmam gerekiyor. Burası aktifleşince. Şerefsiz. Şerefsiz. Vur şunun kafaya. Ben hiçbir şey anlamadım ya. Ben hiçbir şey anlamadım ya. H. Oğlum bana niye sürekli H, U bir şeyler göstermeyin bana artık. Yine geliyor, kurban olduğum yine geliyor. Muhteşem bir şekilde yine geliyor. Buraya geçemiyoruz, anladık. Oraya geçemiyoruz, çok güzel. Şimdi drone hazır ol, sana güveneceğim. Hemen şu kırmızı olsun. Hadi. Bas. Drone. Drone! Aa! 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 Oo, hayır, gelme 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 gelme. Yardır yardır yardır. Lan bas! Ne oluyor? Lan! Lan! Bu sefer de R'ye gösteriyor. Şu an mantığını anladım. Size de gerçek bir professional oyun göstereceğim şu anda. Gelsin bakalım, kuş gelsin. Sana güveniyorum bak, senle halledeceğiz. Bu manyak beni kovalayacak yine. Baksana gözü nasıl dikmiş bana. Durmadan bana bakıyor. Yiyecek beni birazdan. Hazır mısın drone? 1 2 3. Vur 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 vur. Drone! Hadi yardır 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 yardır. Aç şurayı aç. Şurayı aç. Çok güzel. Aa! Oh! Kudur! Kudur. Ağla ağla. Şşş, ağlayacaksın ağlayacaksın. Drone buraya gel. Hah, burası açıldı. Ha, kırmızı yere geldik. Vallahi kırmızı yere geldik. Bura nere lan? Burada da bir tuş var. Televizyon var. Burada çalışmıyor. Bir not var. Ha. Atımın adam. Buraya elektrik lazım. Güç odası vardı. Güç odası vardı. İlk oyunun başında bir güç odası vardı. Oraya bir girmeye çalışalım. Açılmıyor burası. Evet, burada bir şey belirmiş bak. Bir kayıt. Bir kayıt taktık. Çocuklar oyun oynuyor. Senin için diyor. Çocuklar şu an burada takılıyor. Oyuncaklar gelip içlerinden mi geçecek? Ne oluyor?
Ne yapıyorsun? Çocukların içinden geçmişler arkadaşlar, evet. Aha! Gizli bölme varmış, tamam. Sen bir bassana şuna ya. Sen şuna bir bas da rahatlayalım ya. Valla baktım her yere hiçbir şey yok. Hah! Ya şurada kafam karıştı, ne olduğunu anlamadım. Şuna da bastım. Televizyon mu açılacak? Bura niye aşağıya iniyor? Bir şey mi geliyor? Gelmesin. Geliyorsa da gelmesin. Niye aşağı iniyor? Drone bir kontrol et. Şu aşağıyı bir kontrol et bakayım. Bir in aşağıya. İn aşağı diyorum, bu da yukarı çıkıyor. Ben böyle bir drone görmedim ya. Ne lanet bir drone bu ya. Aşağıya inmem gerekiyor sanırım. Anladım. Tamam açın hadi, geliyorum aşağıya. Aç. Aç. Zıplayacağım oraya. Uzun atlayış yapacağım oraya. Hop. Aşağıda ne var bilmiyorum ama arkadaşlar artık buradan dönüş yok. Artık buradan dönüş yok. Drone sen de geliyorsun zaten. Hadi bakalım. Drone sen de geliyorsun. Hiç öyle bakma. Evet arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun. Asıl oyun şu an başlıyor. Bak yukarıdan bana bakıyor ya. Ne oluyor ya? Bozuldu. Ne oluyor? Dur. Dur dur dur. Bir saniye. Bir saniye dur. Karanlıktayım, hiçbir şey göremiyorum. Drone bu gel buraya ya. Dur. Ne oluyor? Oğlum hiçbir şey görmüyorum. Çok kötü bir şey. Hayvan herif. Hayvan herif, sen nasıl bir oyuncaksın lan? Lan bırak beni. Bu kadar mı? Bitti mi şu an? Öldük mü? Yaşıyoruz mu? Ne oluyor? Garten of Banban 1 bitti. Evet. Garten of Banban 1'i bitirdik. Bunun 3 tane bölümü varmış. Bu birinci bölümdü. Dördüncü de çıkacakmış ama ne zaman çıkacağını bilmiyoruz arkadaşlar. Oyun fena değildi. Son kısımlarda şöyle bir aksiyon aldık. Orada da bıraktı. Zaten onun devamı ikinci bölümde. Garten of Banban'ın devamı için videoyu beğenip güzel yorumlar yapmanız yeterli arkadaşlar. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde bir de arkadaşlar benim şu şarjörü nasıl yaptığımı sormuşsunuz. Şu baş parmak var ya, yaparken bunu eğiyorsunuz şöyle. Hah. Bak böyle. Bir de şöyle geri tepme atıyorsunuz. Böyle doluyor arkadaşlar. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.